Merhaba dostlar, merhaba canlar, merhaba GPROF Gamers takipçileri. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyfiniz yerindedir kardeşlerim. Bakalım Yadigar eşya örsüyle başlıyormuşuz. Yadigar eşya. Bakarız neler yapabiliriz Yadigar eşyayla. Ah, TFT severler, siz de hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler, siz de hoş geldiniz kardeşlerim. Umarım keyifli vakit geçirirsiniz ve kanalıma abone olarak kanalımı şereflendirirsiniz ve umarım güzel vakit geçirirsiniz.
Kanalımıza like atmayı unutmayın. Abone ol, abone ol. Kanalımıza abone oldun mu? Abone ol, abone ol, abone ol, abone ol.
Burak'cığım, abone ol simgesinin üstüne elini götür lütfen.
Kanalımıza abone olduğun için çok teşekkür ederim.
Bakalım ne oynayacağız. Mutlulukla gibi parlar gecede. Arkadaşlar başımıza gelmeyen kalmadı ya vallahi. Şöyle yapabiliriz başlangıç olarak. Vallahi kardeşlerim ulan başımıza gelmeyen kalmadı dediğim gibi. Mahvolduk ya. Format atalım dedik. Lan format atacakken ne geldi? Otomaton. Şunu alayım bakayım otomaton. Şöyle yapıp şu şekilde koysam. Şunu da böyle koysam. O sinsi pençe geldi. Bir daha bunu versem. Tüm etkilerinde aranır. Ver o zaman, tamam. Atiklik yaparız beyler. Atik. Buna ihtiyacımız var. Baksana. Oradan oraya uçuyor. Oradan uçuyor. Uçuyor. Tamam o zaman otomaton bebeğim yaparık. Bunu da sat, bunu da sat. Hadi bakalım. Şunu da sat. Umarım Kog'Maw atar. Güzel olur. Ne diyordum arkadaşlar? İşte format atıyorduk. Motor olduk. Maalesef. Format uğraştırdı bize. Ondan sonra tabii video falan da uğraştırdı. Bayağı bir zorlandık. Video çekme konusunda da zorlandık maalesef. Ondan sonra
Konuş artık.
çözdük formatı. Bu sefer de bir problem daha çıktı. Adıma Premiere Pro'da. Hadi dedik onu da çözdük. Sonra OBS problem çıktı. Galiba OBS'i çözdük. LoL ile TFT ile OBS arasında böyle donma FPS kasışı falan oluyordu. Hadi dedim onu da çözdük. Ulan başımıza sonra ne geldi bizim?
Bu sefer de internetim kopmaya başladı sürekli. Allah'ım diyorum, ne yaşıyoruz? Ama neyse, sonunda Allah'a şükür çözdük bir şekilde ya arkadaşlar. Geldik, videoyla karşınızdayım yine. Allah'a şükürler olsun. <laughs> Açlık ediyor bana. Otomaton oynayacağız. Otomaton. Atiklik otomaton. Geri dönmem asla. Bu yalnızlıkla başa çıkarım. Şimdi ömür bitmezlik. Güzel başlangıç oldu bu arada. 5'te bunu koyabilirim. Her gecede. Biraz para biriktirip 6 level'a çıkıp ondan sonra 6 level'da Nocturne arayıp o kaybettik burayı. %100. 4 büyücü çok güçlü. Bak can çakmaya çalmaya bak şimdi. Vladimir'de. Görüyor musun? O arkaya gitti. Güzel oldu ama abi oraya gitme işte kanka. Bir daha can çekti. Ah! <laughs> Orada kalsaydı iyiydi. Orada kalmadı. Oradakini de keser geri gelirdi de kalmadı. Ya da arkada kalsaydı çok daha iyiydi. Oo, Kog'Maw. Alabilirsem muazzam bir şey olur da. Çok güzel başlangıcımız olur. Onu almalıyım. Bu dünyada yine yapayalnızım. Sen varsın aklımda beklemek. Sadece seni aradım. Yalnızlık ağrımıyordu. O boş odada kayboldum. Yalnızlıkla arkadaşlık ediyor bana. Yani uzun lafın kısası buradayız arkadaşlar. Umarım güzel bir oyun olur ama ben bu yamadan sonra biraz oynayayım dedim. Hiç beğenmedim ya bu yamada. Cidden çok saçma şeyler dönüyor beyler ya. Vallahi. Boş boş. Kanka öldürün be, kurban olam ya. Buna da büyücü atmış. Büyücü şu an en op olan komp bu arada beyler. Yani dünyanın en saçma komplarından biri. Evet, yendi bu arada. Lux. <laughs> Lux onu da yenerse şaşırmam. <laughs> Yendi. <laughs> Abi çok çok saçma ya harbiden. Yani daha ne diyeyim yani. Of. Şöyle koyayım kanka bari. Ben bir şey yapamıyorum. Şöyle koyayım bari, hadi bakalım. Ah ah, şans yok.
Geceler boyu TFT oynarım. Ekran başında strateji kurarım. Şampiyonlar dizilir, diziliş kurulur.
Kimya baronu.
Giprof'tan analiz tüm yollar bulunur.
Hadi bakalım.
TFT ve Gprov bir arada harika. Şampiyonlar savaşır, ben takipte kala kala.
Bakalım neler olacak ya. Bu adam 100 candan düşmedi büyücü. Birincidir ya o zaten. Ya vallahi bu LoL'ü yapanlar hani hangi kafayla yapıyor ben anlamıyorum canlar. Yani hani her kompu birbirine eşit tutsan aynı güç farkını ayırt edebilirsin. Hani bir şeyi yaparken zaten neyin ne kadar güçlü olduğunun farkına varabilirsin oyunu yaparken. Bunun nasıl farkına varamazlar? Abi geçen sene şu vardı bak. Sen adama itemlerle karşı çıkabilirdin yani. Çıktığın itemlere göre yapardın bir şeyler. Ama şimdi öyle olmuyor maalesef. Bu sene öyle değil ama. 40 altın Kog'Maw'u bekliyoruz. Kog'Maw gelsin de alayım diye. Bu arada bunların muhabbeti can çalma değil mi? Swain bekliyor bu zaten. Swain alacak. Swain oynayacak. Bu ne? Bekçi. Kog'Maw oynuyor aynen. Bu da aynı bokun laciverti. Bu da can çalmalı. Ben var ya size söyleyeyim mi? Morenenkon vereceğim ya Kog'Maw'a. Valla. Şampiyon çoğaltıcı. Şampiyon çoğaltıcı kazanır. Oyuncular karşı 5 turlardan bir tane daha. Galip geldi. Bir altın kazanırsın. Yendiğinde rakibin içerisinde fazla 5 altın. Anında 1 altın. Bunu istemiyorum. Ver bunu ya. 6'ya çıkıp Nocturne alacağız. Hadi bakalım. Abi ikileyemiyoruz ya. Şampiyon. Ben oynamayacağım şampiyonları ikiliyorum. Oynamak istediğim, otomaton aldığım oyunu yapamıyorum yani. İlginç ya.
Ama oynamasam mesela bir sürü Nocturne buluyorum. Falan. Aynen kanka, kaçtım, çok iyi oldu. Allah harikasın. Harikasın ya. Aynen büyüdüm bir de harikasın. Vallahi. Savaş yani öyle bir karmaşa çorman çorman şeyde kapıştık ki.
Setler değişir, metalar döner. Her yeni gün yeni strateji ister.
Belki şuradan bir tane altın alırız da iki altın kaparız fazladan. Harika. Ben takipte kala kala. Kalır. Hatalar bulunur. Ama bunu herkes de bunu oynamaya başlamış. Ya şimdi zıplayacak, başka yere gidecek. Bilirsiniz benim yaptığım şeyi. Vay arkadaş. Herkeste bir Kog'Maw var görüyorsunuz yani. Kog'Maw. Kofta başka oldu. Ya. Aynen kanka. Git al kanka. Oye kanka. Kop kanka. Evet kanka. Harika kanka. Sen muazzam kanka. Alın kanka, bize bir şey bırakmayın kardeşlerim ya. Ayıp olur hani, kalırsa ayıp olur. Günah olur kardeşim. Bırakmayın yani. Bırakmayın, günah olur.
Geceler boyu TFT oynarım. Ekran başında strateji kurarım. Şampiyonlar dizilir, diziliş kurulur.
Savaş çok kanlı.
G-Prof'ta analiz, yollar bulunur.
Ben temiz çalışırım.
TFT ve GPROF bir arada harika. Şampiyonlar savaşır, ben takipte kala kala. Hesaplar yapılır, hatalar bulunur ya. TFT'nin tadı G-Prof'ta bir başka olur ya. Ya, ya. TFT'nin tadı GPROF'ta bir başka olur ya. Setler değişir, metalar döner. Yeni gün yeni strateji ister.
Bunu da koyayım.
Performans ölçülür, oyunda zafer G-Prof'la belirlenir. TFT ve GPROF bir arada harika. Şampiyonlar savaşır, ben takipte kala kala. Hesaplar yapılır, hatalar bulunur ya. TFT'nin tadı
Şimdi deney oynayan var mı? Kavgacı oynayan var mı?
TFT'nin tadı G-Prof'la bir başka olur.
Yendim de bunu.
İstatistikler, sayılar ve grafikler, bize her şeyi anlatır.
Yok. <laughs>
Zafer peşinde. G-Prof'la ilerler hep birlikte. TFT ve G-Prof'la bir arada harika şampiyonlar savaşır, ben takipte kala kala. Hesaplar yapılır, hatalar bulunur.
Hadi bakalım.
TFT ve G-Prof
Atikliği de açtık. Otomatonda da 400.
ben takipte kala kala.
Hadi bakalım. Çözeriz inşallah oyunu.
G-Prof'la bir başka olur ya.
Acaba şey mi versem buna? Şu pelerini mi versem? Hedef alınmasında iyi olabilir, mantıklı olabilir bu arada. Bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor, bir oraya gidiyor. <laughs> İyi o uçma muhabbeti. Harika. Ondan bunu attı.
Savaş çok kanlı. Ben temiz çalışırım.
Şunu da bir çıkartalım beyler. Ya, Kog'Maw'ı oynatırım da ön taraf çok dayanamaz gibi geliyor bana.
Hala akıllıca davranma şansın var. Evine dön.
Garen'i alayım koyayım öne. Diğer bekçimizi çıkartalım. Tamam, dev katil de yapacağız. Dev katil de %100 lazım. Burada da şampiyon çalışıyor. Aa, şifa taşkını. Kaç tane var ki bunu bulmam için? Bu da iyi. Yani fazladan %25 hasar verir ve kalkana dönüşür. Bu da iyi. Şuradan bir tane daha şampiyon çoğaltıcı geldi. Neyse alalım bunu.
Bir tane bunu satayım. Versene. Allah Allah ya. Ne garip ya. Yemin billah. Tamam, daha şampiyon aramaya gerek yok. 13 level'la gideriz. Şuradan Garen'i alıp oyuna koyacağım. Bir tane yetenek gücü de alacağım abi. Aa, şunu da yapabilirim. Ya da hani şununla bu değil mi de? Neyle yapıyorduk lan onu? Zırhla mı yapıyorduk? Yo. Bununla mı? Neyle yapıyorduk lan onu? Zırhla mı yapıyorduk? Bir tane ya dedim ya şunu mu yapsak diye de. O ikisi de yok. Ben yetenek gücü alacağım yerden ya alabilirsem. Allah. Ya diğer türlü bir tane item yaparım da yetenek gücü alacağım harbiden. Çok güzel adama da alıyorsun lan. İnşallah öldürürsün onu. Hadi lan öldür lan onu. Ah be, yakacak ama öldürebilir mi? Belki öldürebilir bu arada. Öldürdü ha. İyi güzel. Tüt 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 tüt. Evet, istediğimiz bu. Alabilirsek. Gitti. Neyse bir tane zırh alalım o zaman. Allah, şundakini niye almadık? Akali 2 olurdu la. Heh. Neyse, kaçırdık. Olur öyle vakalar, Türk polisi yakalar demişler beyler. Yat şunu da koy ya. Kog'Maw baba da kalsın. Kog'Maw daha hızlı vuracağı için Kog'Maw'ı yapabilirim yani. Şey yok. Bakalım şuradan ne atacak, ona göre alırız bir şeyler. <clears throat> Bak yakmak önemli. Bunları en iyi yakmak lazım anasını. Çok iyi lan, arkaya gitti. Helalsin lan Noko. Helalsin Nocturne. Çok iyi. Çok iyi. Vallahi Nocturne. Saygımı kazandın dostum. Nocturne çok iyi gidiyor. Pip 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 pip. Uçuyor ama. Peki Nocturne baba sana ne yapıyoruz? Yıldız seviyesi daha düşük birimlere karşı artarak %36 olacak şekilde %12 hasar artışı. Olur lan, ver. Daha mantıklı gibi geldi bana. Level bat abi. Ben bir ara Garen alıyordum. Nereye gitti o Garen?
Garen babayı kaçırdık. Tek Nocturne'la çözeriz gibi ya bu işi. Valla level ya. Level baba, level level. Level baba. Şuradan AMK atarsa bunu şey AMK'yı yapacağım. Atmazsa bununla bunu koyabilirim. Belki o da değil de yani. Ebedi kılıç versem bum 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 yok eder mi acaba? Daha fazla. Daha can bilemedim. Ya da ebedi kılıcı buna mı versem? Tank yok etsin. Çat çat. Bilmiyorum, dur bakacağız şimdi duruma göre. Uçuyor abi adam. Oraya uçuyor, buraya uçuyor, şuraya uçuyor. Bir tane yetenek gücü atsan ya lan. Bak işte. Bu bozuk. Bak. Jinx bozukluğunu iyi bakın şimdi. Jinx'in bozukluğuna bak. Komple hiçbir alakası yok Jinx'in. Hiçbir şey açmıyor. Sadece öylesine koymuş. Tamam mı? Şimdi duruma bakın beyler. Şimdi duruma bakın. Bak hiçbir şey açmasa da hiçbir şey fark etmiyor. Gördün mü? Kombunda Jinx hiçbir şey açmıyor. Sıfır. Pusucu musucu alakası yok. Hiçbir şey açmıyor. De benim kompum vardı böyle. Darius 3 yıldız. Güçlü oluyor abi. Yani arkaya gitmezse benim adam orada kesemez zaten. Diplomat baba geldi. 8'e basarız ya. Atik'te 4'e de çıkarız. Ben yakmak istiyorum. Şu yakma şeyi lazım bana da yakamıyoruz ki ama. Bir yaksak. Şuradan bir tane yetenek gücü at ya. Bak kırmızı atarsa kırmızı bile veririm ya. Hiç fark etmez. Ya kırmızı dediğim şey yani. Bak verdiklerine bak ha. Bir tane yetenek gücü attı, güzel.
Hala akıllıca davranma şansın var. Evine dön.
Verdim abi. Ben basacağım ya. Bas bas. Zaten gelmiş. Kardeşimiz buraya. Takır takır gideriz. Şimdi şuradan da tanka itemler. Şunu şundan bir al. Şunu bir yap. Nerede bizim o bir karakter var? Ne oldu? Öldük. Aynen kanka. Aynen. Aynen.
Aynen aynen. Aynen.
Ver abi bunları sen Kog'Maw'a ver. Ver kanka. Şunu da buna ver kanka. Şuna da bunu ver kanka. Son fısıltıyı da ver kanka buna. Sen buradan saldır kanka. Şu var ya, ben kimya baronuna gıcık oluyorum ya. Bak. Evet kanka. Aynen kanka. Aynen kankacığım. Aynen. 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 Aynen.
Belki bunu üçleriz lan. Vallahi veririm onu. Aynen. Bir de bu çıktı. Zormuş gibi konuşmayın ama. Her defasında yapıyorlar. Zormuş gibi konuşuyorlar bir de ya. Zormuş gibi konuşuyor bir de. Çıldırırsın ya. Allah Allah. Zormuş gibi konuşması yok mu? Vallahi kafayı yersin ya.
Aman ya Rabbi, Bay Kemal çıldırdı.
Ya bitti bu kadar zaten. Daha başka bir şey de yapamayız. 17 candayız. Hah, yine kimya baronu bebeğim. Dünyanın en basit komp. Zormuş gibi bir de konuşmaları yok mu? Beni çıldırtıyorlar ya. Bak şuna nerede bunlar burada. Bak şuna nerede bunlar burada. Allah'ım nasıl kaçtı ya. Bir vuruşluk canla nasıl kaçtı görüyor musun? Güzel, 6 olduk. 6 otomaton. 6 otomaton. 6 otomaton 17 candan comeback mi beyler? Tık tık tık. En sola koyuyoruz. En soldan yardırıyoruz. Kese kese gitsin. Tanklarla uğraşmasın. Aynen böyle geldi bir saniyelik, böyle geldi baktı. Geldi bir saniyelik baktı. Geldi bir saniyelik baktı. Hop geldi baktı. Hop baktı. Hop baktı. Ne vereyim lan? Ölüm kılıcı mı vereyim? Ön tarafa. Ya da tank itemi mi versek? Nashor'un dişini verebilirim buna. Ya da ver ölüm kılıcı ya. Ver takılsın. Tık tık. Tamam. İyi güzel. Çok iyi. Tamam çok iyi. Onu da öldürdü. Çok iyi. Direkt yok etti onları.
Nasıl bu? İkisi de birbirine vuracak ha. Ölmeyecekler. İkisi de birbirine vuracak. <laughs> Bu ne amınım sabaha kadar. Aha öldürdü vallahi. <laughs> Öldü. Ne yaptı lan bu? Dur ver lan. Selçuk adam. Vallahi hiç riske girmem. Şampiyon da aramam beyler. İyi benim durumum çünkü. Bir level bir tane şundan koyam. Burada dursun. Böyle dursun ya. O 3 level yaptı onu da, harika. Ben de kapışmadan önce yapması daha da bir harika tabii. Ölmesin kanka. Aynen. Harika değil miydi? Harikaydı değil mi kanka? Harikaydı. Harikaydı. Değil mi? Muazzam kaçış. Alak şunu oynatalım. Of. Kanka ona tutulma, kurban olayım ya. Güzel. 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 Bunu da dövdük. Şimdi sonuncu adamla kaldık. Siz ikiniz burada kalın. Sen şurada takıl. Hatta sen de burada takıl. Sen burada takıl. Gideceklerse sadece Kog'Maw'a gitsinler arkaya. Dur bakalım şimdi nasıl olacak.
Akıcı melodilerle anlattım benim hikayemi. Sokaktan gelen ritimlerle battım karanlığa derken bütün
Ne oluyor zamana koyayım ya? Allah Allah.
ağaçlar bile benden sonra dans etmeye başladı.
Lan öl artık, öl artık. Lanet olsun sana ya. Allah'ım ya. Yemin ediyorum hani böyle saçmalığın anasını karman çorman oyun ya. Abi sinir oldum ya. Neyse beyler, bu da böyle bir oyundu ama çok gıcık. Hiç sevmedim. Nefret ettim yani o derece. Ben bu yamadan sonra hiç beğenmedim. Hiç. Cidden çok kötü. Aşırı kötü. Hani mantık çerçevesinde bir oyun dönmüyor artık. Onu anladım yani. Herkes ne bileyim ya böyle değişik değişik. Neyse biraz bakın, hoşçakalın. Adresi koymuş şimdiden beğenmeyi unutmayın.
GPROF Gamers, bu bizim hikayemiz. Gece gündüz demeden birlikteyiz biz. Hiçbir güç bizi ayıramaz, birlikteyiz. Eğleniyoruz, rekabet ediyoruz, kazanıyoruz. GPROF Gamers sonsuza kadar.